Ve bu hafta uykusuzluk geri geldi. Uykusuzlukla birlikte bütün dünya kafamı üşüşüp mezarıma sıçmaya karar veriyor. Patronum gri kravatını takmış. Demek ki bugün salı. Patronum masama bir kağıt getiriyor ve bir şeyi kaybedip kaybetmediğimi soruyor. Bu kağıt fotokopi makinesinde bırakılmıştı, diyor ve okumaya başlıyor. Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübü hakkında konuşmamaktır. Gözleri kağıdın bir ucundan öbür ucuna gidip geliyor ve pis pis gülüyor. Dövüş kulübünün ikinci kuralı dövüş kulübü hakkında konuşmamaktır. Taylor'ın sözlerini patronumun ağzından çıkarken duyuyorum. Orta yaş göbeğiyle, masasının üstündeki aile fotoğrafıyla, erkenden emekli olup kışlarını Arizona çöllerinden birindeki bir karavan parkında geçirme hayalleriyle patron bey. Kaskatı kolalanmış gömlekleri ve salı öğleden sonrasının değişmez berber randevusuyla patronum yüzüme bakıyor ve diyor ki, "Umarım bu sana ait değildir. Bence onun dizginlenmez öfkesiyim." Taylor benden dövüş kulübü kurallarını yazmamı ve kendisi için on kopya çıkarmamı istedi. dokuz değil, on bir değil, on kopya dedi Taylor. Ne var ki ben uykusuzum ve üç gündür uyuduğumu hatırlamıyorum. Bu yazının aslı olmalı. on kopya çıkardım ve yazının aslını orada unuttum. Fotokopi makinesinin suratıma suratıma parlayan paparazzi ışığı. Uykusuzluğun dünyayla arama soktuğu uzaklık. Her şey bir kopyanın kopyasının kopyası. Hiçbir şeye dokunamazsın ve hiçbir şey sana dokunamaz. Patronum okumaya devam etti. Dövüş kulübünün üçüncü kuralı her dövüşte sadece iki kişi kapışır. Patronum okuyor. Aynı anda birden fazla dövüş olamaz. Şayet şu anda uyumakta değilsem tam üç gündür uyumadım. Patronum kağıdı burnumun altına sokmuş sallıyor. Ne diyorsun buna diyor. Mesai saatlerinde oynadığın küçük bir oyun mu bu? Sana bütün dikkatini işine vermen için para ödeniyor. Savaş oyunlarıyla zaman öldürmen için değil. Fotokopi makinelerini özel işlerinde kullanman için de değil. Ne diyorsun buna? Kağıdı burnumun altına sokmuş sallıyor. Ne düşünüyorsun diye soruyor. Mesai saatlerini kendi küçük hayal dünyasında geçiren bir eleman konusunda ne yapmalıyım sence? Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Ne mi yapardım? Yanağımdaki delik, gözlerimin etrafındaki morumsu siyah şişkinlik ve elimin dışındaki Taylor'ın öpücüğünden kalma kırmızı, kabarık yara izi. Kopyanın kopyasının kopyası. Düşünceler. Taylor neden dövüş kulübü kurallarının on kopyasını istedi ki? Hindu ineği. Şunu yapardım diyorum. Bu kağıt hakkında kiminle konuştuğuma çok dikkat ederdim. Diyorum ki bunu yazan kişi tehlikeli, psikozlu bir katile benziyor. Bu içine kapanık şizofren, büyük olasılıkla iş gününün herhangi bir anında kendini kaybedebilir ve karbin gazıyla çalışan bir Armalite A R seksen yarı otomatikle ofisten ofise saldırabilir.
Patronum öylece yüzüme bakıyor. Bu herif diyorum. Muhtemelen her gece evinde oturup kurşunlarının ucuna keskiyle bir haç işareti oyuyordur. Böylece bir sabah işe gidip de o mızmız, o beceriksiz, o zavallı, o ağlak, kıç yalayıcı götlek patronunun karnına bir şarjör dolusu kurşunu boşalttığında her kurşun o yivler boyunca parçalanacak ve karnının içine domdom kurşunu gibi saçılarak o iğrenç bağırsaklarını kiloyla bel kemiğinden dışarı dökecek. Sosis zarına benzeyen ince bağırsaklarındaki ağır çekim bir patlamayla bağırsak çakranın açıldığını düşün. Patronum kağıdı burnumun altından çekiyor. Hadi diyorum, biraz daha okusana. Yok cidden diyorum, çok ilgi çekici bir şeye benziyor. Tamamen hasta bir zihnin ürünü ve gülümsüyorum. Yanağımdaki deliğin göt deliğine benzeyen çeperi bir köpeğin diş etleri kadar siyah. Gözlerimi çevreleyen şişliğin üstündeki davul gibi gerilmiş olan derim bana cilalıymış gibi geliyor. Patronum öylece yüzüme bakıyor. Dur ben sana yardım edeyim diyorum. Diyorum ki dövüş kulübünün dördüncü kuralı aynı anda birden fazla dövüş olamaz. Patronum bir kağıda bir bana bakıyor. Diyorum ki beşinci kural dövüşten önce gömlekler ve papuçlar çıkartılır. Patronum bir kağıda bir bana bakıyor. Belki de diyorum bu kafayı yemiş psikopat bir Eagle Apache kullanmayı tercih eder. Çünkü Apache'ler otuz kurşunluk şarjör alır ve sadece dört buçuk kilo gelirler. otuz kurşuna psikopat kahramanımız Mao masaları baştan başa geçip bütün genel müdür yardımcılarını öldürdüğü gibi geriye direktörler için de birer kurşun kalır. Ağzından çıkanlar Taylor'ın sözleri. Melek gibi bir adamdım ben. Patronuma boş boş bakıyorum. Patronumun mavi gözleri var. Uçuk peygamber çiçeği renginde mavi, masmavi gözler. J altmış sekiz ve R altmış sekiz karbin yarı otomatikler de otuz kurşunluk şarjör alır ve sadece üç buçuk kilo çekerler. Patronum öylece yüzüme bakıyor. İnsan korkuyor doğrusu diyorum. Muhtemelen yıllardır tanıdığım birisidir bu. Muhtemelen bu herif senin hakkında her şeyi biliyordur. Nerede yaşadığını, karının nerede çalıştığını ve çocuklarının hangi okula gittiğini. Bütün bunlar çok yorucu ve çok ama çok sıkıcı geliyor birden. Hem Taylor neden dövüş kulübünün kurallarının on kopyasını istedi ki?